hadi. Uzatma, hadi, hadi. Arif abi. Abi nereye gidiyoruz biz şimdi? Dışarı gidiyoruz oğlum, dışarı. Hani dışarı derken? <laughs> dışarı derken alemlere akacağız. Abi yani olay benim olayım. Ya senin olayın, hadi. Hadi. hadi, hadi. Şişt, ne yapıyorsun? Hadi, hadi, hadi çabuk benim, benim. Emredersiniz evet, komutanım. Hadi, hastayım. dakika bir dakika. Ulan biz şimdi nereye gidiyoruz? Kampa gidiyoruz oğlum mangal yakacağız. Ne kampıymış ulan bu? Çıplaklar kampı. Uf, harbi mi? Ulan ne harbi ya kampa gidiyoruz değil. Haa. Ha. Bana bakın uşaklar. Biz gerçekten harbi gidiyoruz da bize söylemiyorlar mı yoksa? Ha. Oğlum izci kampına gidiyoruz be. Fıstık gibi oymak başları bizi bekliyor. Sarışın esmer fark etmez. Bir affetmez. Şişt. Sapık herif. Şişt. Tövbe tövbe. Ulan bak şimdi kampa gidip sadır mı kuracağız biz? Sapık herif. Töbe töbe! Aman sen de ahlak zabıtası kesildin başımıza ha! Kerim! Ya arkadaşlar, sahilden gidiyorsak bizim kankilere uğrasak ya. Tabi paşam, istersen seni burada bırakalım, dönüşte geri alırız. Ya şimdi komutanlara ayıp olur abi. Nerenin manyasın lan sen? Rayla Merhaba çocuklar. Merhaba. Ben de geleyim. Evet arkadaşlar, cennete hoş geldiniz. Huri seçiminde kararsız kalan arkadaşlar, küçücük bir ücret karşılığında... ...uzmanlık alanımdan, servisimden faydalanabilirler. Aleykümselam selam yavru kurtçuklar. Merhaba. Canım merhaba, merhaba. <laughs> ya ne sevimli şeylersiniz sizler. Baba kızım, baba. Yavru. <laughs> Cemal binbaşım, bu yavru kurtçuklar size emanet. Bundan sonra. Ula baba binbaşı mı dedi bu? Oğlum bunlardan asker olursa senden de binbaşı olur. He, he. Çocuklar söyleyin bakalım ablalarınız nerede? Yapmayın çocuklar, yok mu sizin başınızda dişi bir kurt? <laughs> Asena, Çocuklar yapmayın 90 60 90. <laughs> evet evet işte bu. Oymak başınız yok mu? Var nerede? Nerede oymak başı? Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş bulduk bacım. Oymak başı. <laughs>